Herkese merhaba. Bugün bu ceketi nasıl yaptığımı göstereceğim. Ben ceketin beden kalıpları için bir tişörtümden yararlandım. Kol kalıbını ise kendim hazırladığım bedene göre çıkaracağım. Bunun için YouTube'daki bir videodan yararlandım. Ben de ilk kez kendim hazır bir kalıp olmadan kol çıkarıyorum bu arada. Hatta bu ceketle diktiğim ilk ceket. Dolayısıyla siz de tüm aşamaları takip ederek rahatlıkla dikebilirsiniz bu ceketten. Hazırlayacağım bir ceket, yani dış giysi olacağı için tişörtün ölçülerini büyüttüm. Size de ne kadar eklediğimi söyleyeceğim. Böylece siz de kendi tişörtünüzü kullanarak istediğiniz bedende size uyan bir kalıp elde edebilirsiniz. Daha anlaşılır olması için çizim üzerinden anlatacağım. Çizimde her parçaya bir renk verdim. Tişört kalıbını pudra rengiyle, beden kalıplarını ise kiremit rengiyle gösterdim. Ön bedenle başlayalım. Kol altını bir buçuk santim aşağıya aldım ve iki santim kadar yana taşıdım genişletmek için bedeni. Tişörtün kolunu kopyaladıktan sonra bu yeni noktaya doğru kol çizimini devam ettirdim. Bedene biraz A formu vermek istediğim için bu noktadan otuz dört santim aşağıya indim ve üç santim yanına işaret koydum. Kol altını ve burayı birleştiriyorum. Yuvarlak yaka istediğim için yakayı da tişörtten kopyaladım. Giyildiğinde sağda olacak parçayı ortadan beş santim genişlettim. Dikiş payı vererek kestim. Ön beden parçalarım arasındaki fark giyildiğinde sağda olacak taraf orta kısımdan beş santim daha geniş olması. Bu arada ben dikiş payı olarak bir santimden daha fazla bırakıyorum ki genişletmem gerekirse buna şansım olsun. İçe de katlama payı bıraktım. Burayı temizce dikebilmek için. Tüm parçaların bedende orta noktaya gelecek kısmını işaret teliyle teyelliyorum bu arada. Dikiş boyunca bana yardımcı oluyor bu işaret. Sağ ön bedeni solun üstüne koyarken bu işaretin denk geldiğinden emin oluyorum. Arka beden kalıbım için de tişörtün kol oyuntusunu kopyalayarak kesmiştim. Kol oyuntusunun alt noktasını bunda da aşağıya taşıdım öndeki gibi. Yine üç santim ekledim. Aslında arka beden ön bedenden kol oyuntusu ve yaka haricinde farklı değil. Ön ve arka bedenlerime bakarsanız burada kol oyuntuları arasındaki farkı görebilirsiniz. Ön daha derin içeri doğru, arka ise daha düz. Bu arada eğer benim gibi temizleyecekseniz yaka kısmını bu aşamada dikmeden önce bu parçaların birer kopyasını pervaz için çıkarabilirsiniz. İlk olarak arka beden ve ön beden parçalarını omuzlardan ve yan dikişlerden teyelledim ve bunu üstümde denedim. Omuz ölçüsünü kontrol ettim. Benimki sekiz santim. Denemeleri yaparken de yine içime askılı bir tişört giydim bu arada. Daha rahat anlayabilmek için rahatlığını. Özellikle kol oyuntusuna dikkat ediyorum. Çok dar olmamasını istediğim için. Modeli ben ceket olarak kısa yapmaya karar verdim. Siz daha uzun yaparsanız özellikle palto gibi yanlara yırtmaç ekleyebilirsiniz veya arka ortaya. Kumaşınız yetiyorsa cepte eklenebilir. Bunu bir baz kalıp olarak düşünün. Kişiselleştirmek size kalmış. Giyerken de yine bu işaret tellerini üst üste getirerek iğneleyip giydim bu arada. Ölçüleri tam anlayabilmek için.
Beden kısmının ölçüleri istediğim gibi olduğundan omuz ve yan dikişleri makinede dikiyorum. Şimdi kol kalıbını çıkarma zamanı. Benim bu aşamada faydalandığım videoyu da aşağıya bırakıyorum. Ona da bakın mutlaka. Parşömen kağıdını ikiye katladım ve arka bedeni önüme alıp omuz çizgisi kağıttaki kata paralel olacak şekilde yerleştirdim. Kağıtta katladığım yeri de işaretliyorum kalemle. Omuza denk gelecek olan nokta burası olacak kolu bedene takarken. Kol oyuntusunu kopyaladım. Kopyalarken ben kağıdı açtım rahat bir şekilde görebilmek için kol çizimimi. Dikiş paysı olan çizimi kopyalıyorum ben. Kolu keserken sonra tekrar dikiş payı vereceğim. iki santim aşağıya doğru işaret koydum. Kol tepe noktasına beş santim ekledim. Bu noktadan aşağıya iniyorum cetvelle. Az önce iki santim aşağıya indiğim noktadan da dik bir çizgi çekiyorum. Kol tepe noktasından çizdiğim çizgi yirmi üç santim oldu bende. Bunun orta noktasını işaretlemeniz gerekiyor. Yani benimki on bir buçuk santimden işaretlenmeli. Oraya nokta koyuyorum. Kol çizimi üstünde de on bir buçuk santime denk gelen yeri işaretledim. Kol oyuntusundan iki santim içeri doğru işaret koydum. Pistoleyle kalıbı çizme zamanı şimdi. Pistolenin birçok eğimli yeri var. Videoda hangi tarafları, hangi yönü kullanmış ona bakarak devam ettim hata yapmamak için. Kol tepe noktası ve on bir buçuk santimden işaretlediğim noktaları birleştiriyorum. Bu nokta ile de kol oyuntusunun iki santim içine koyduğum noktayı birleştirdim. Daha az eğimli olan bir tarafıyla bu çizgiyi devam ettirdim. Arka çizim bitmiş oldu. İki kat olacak şekilde kağıdı kaydırmamak için iğneledim ve kalıbı kestim. Ön kalıbı biraz daha oymak gerekecek. Şimdi onu yapacağız. Kol oyuntusundan yine iki santim içeriye nokta koyuyorum. Bu noktayla on bir buçuk santimden işaretlediğim noktayı birleştiriyorum. Kalıbın bittiği arka tarafta iki santim aşağıya koyduğumuz bir nokta vardı. O noktaya doğru devam ettiriyorum. Ve kalıbı kesiyorum. Ön kısım için çizdiğim yeri de keserek oydum. Benim kumaşım yanılmıyorsam bir bir buçuk metre arası bir uzunluktaydı. Ve ne yazık ki kol parçalarına yetmedi. O yüzden elimde aynı desen fakat biraz ton farkı olan bir başka kumaş vardı. Onunla birlikte yama yapacağım. Siz kumaşınız yetiyorsa o kısmı atlayabilirsiniz. Ne kadar büyüklükte bir dikdörtgen parçaya ihtiyacım olacak ona karar veriyorum. İki uca da yerleştiriyorum. Bu aşamada kalıba göre kesmeye çalışmıyorum. Tüm parçalar birleşince tekrar koyup kalıbı kontrol edip öyle keseceğim. Parçaları diktikten sonra ütüyle dikiş paylarını açıp kol kalıbımı yerleştirip çiziyorum tekrar. Ben ön tarafa artı, arkaya da A harfi koyarak belirtiyorum hangi yöne denk gelmeleri gerektiğini, kolu bedene takarken karıştırmamak için.
Kol tepe noktasından elli beş santim aşağıya işaret koyuyorum. Bunun ölçüsüne bir ceketimden ölçüp karar verdim. yirmi altı santim kol ağzı olacak şekilde belirledim. Onu da mezurayla elimi geçirerek karar verdim. elli beş santim aşağı indiğim noktadan yirmi altı santimlik çizimi de yapıyorum. Bu noktaları bunlarla birleştireceğim. Artık kol çizimim tamamen hazır. Dikiş payıyla kesebilirim. Fazlalıkları kesiyorum. Bedendeki kol oyuntusundaki payı da biraz azalttım kumaşın kasmaması için. Omuzdaki dikişlere sürfile yapıp bedeni hazırladım. Şimdi omuzdan başlayarak bu kolu takacağız. Omuzun tepe noktasında çizimler birbirine denk gelecek şekilde iğnelemeye başlıyorum. Ve çizimleri denk getirerek devam ediyorum. Bunu yaparken kumaşları gerdirmemeye veya gevşek bırakmamaya dikkat edin. Bir tarafı tamamen iğneyle tutturduktan sonra diğer tarafla devam ediyorum. İki tarafı da bitirdiğimde terliyorum daha rahat dikebilmek için. Çevirip düzgün mü, büzgü var mı diye de bakabilirsiniz bu aşamada. Kolun alt kısmı şu an dikili değil ama iğneleyip yine üstünüzde deneyebilirsiniz. Makinede dikiyorum. Ben parçaları ilave ettiğim için dikerken içte onların katlanmamasına dikkat ediyorum. Bu arada her dikiş aşamasından sonra ütülüyorum. Bunu her seferinde söylemedim ama. Kolu diktikten sonra içteki kumaş fazlalıklarını da kesiyorum. Denemeler sırasında da arada kesebilirsiniz ölçüden emin olduğunuzda. Çünkü bunlar da potluk yapıyorlar. Şimdi de kolun alt kısmını kapatacağım. Kolun altından kol ağzına kadar iğneliyorum. Daha sonra terliyorum. Terlememdeki amaç diktiğimde nasıl görüneceğini de kumaşın düzünü çevirip kontrol edebilmem. Hatta gerekirse giyebilmem. Tabii dikerken daha rahat dikmemi de sağlıyor iğne olmadığı için. Özellikle kolu takınca deneyip kontrol etmek isterseniz kolunuzu biraz hareket ettirin, öne doğru uzatın ve rahat hareket edebiliyor musunuz ona bakın. Şimdi yaka kısmını temizlemekle devam edeceğim. Ben bu kısmı nasıl yapacağımı planlamadan başlamıştım. O yüzden başta pervaz parçalarını kesmedim. Başta söylediğim yerde keserseniz daha kolay olur. Kalıbı uğraşmadan birebir kopyalayacağınız için. Hatta o üç parçayı, yani iki ön beden pervazını ve arka beden pervazını birbirlerine omuzlardan dikip çevirebilirsiniz de. Ben adım adım beden üzerinden kalıp çıkararak devam edeceğim. Sonra yakayı, kol oyuntusunu bu şekilde kopyaladım. Bu parçayı kesiyorum. Orta kısmına işaret olsun diye yine taktım.
Tek kat kıvırıyorum ve iğneliyorum. Orayı makinede düz dikişte diktim. Kumaşın yüzü yüzüne bakacak şekilde arka yakaya yerleştiriyorum. Ve ortadan başlayıp çizime göre iğneledim. Sonra fazlalığı kestim ve makinede dikiyorum. Çıt atıyorum dikişe kadar rahat kıvırabilmek için. Öne doğru kıvırıyorum. Bu kısımdan öndeki pervaz parçam görünmemeli, dış kısımdan yani. O yüzden kumaş koyup şimdi onu düzgünce ütüleyeceğim. Kol oyuntusundaki fazlalıkları da kesiyorum. Kol dikişimin hizasından kestim ben. Ön yakamda da çizime kadar olan kısma çıtlar attım ve içe doğru böyle tek tek iğneledim. Bu parçanın altına gizliyorum. Şimdi geri kalan kısım için parça keseceğim. Kaymaması için iğneledim. Yakayı ve kol oyuntusunu sabunla çizdim. Arka parçayla omuzdan birleştireceğim ben. İçe doğru katlayıp nereden dikmem gerektiğini işaretledim. Siz zaten kalıptan eğer direkt parçaları keserseniz bunları kopyalamakla uğraşmamış olacaksınız. İğneyle tutturuyorum arkadaki parçaya. Şimdi bunu makinede dikeceğim. Fazlalığı kesiyorum. Yakadaki fazlalığı kestim ve oraya çıtlar atıyorum. İçe doğru kıvırıp kıvırıp iğneledim. Yani önü temizlerken her ikisine çıt attım, kıvırdım. Sonra da toz gibi birbirlerine tutturdum. Ben ön beden parçalarını orta kısım için kıvırırım diye pay bıraktığımı söylemiştim ya, siz kumaşınız yeterliyse bunu katladığınızda yakayı tamamen temizleyecek şekilde tek bir parça bırakabilirsiniz. O şekilde yaparsanız sadece arka için ayrıca bir pervaz parçası kesmeniz yeterli olur. Bu içte gördüğünüz tüm açıkta kalan dikilmemiş kısımlara, kol ağzına, etek ucuna sürfile çekeceğim. Ona başlamadan önce ceketin boyuna karar verdiğim yerden iğneledim. Gördüğünüz gibi ön bedenlerde ben deseni denk gelecek şekilde ayarlamıştım. O yüzden önden bakıldığında desende bir kayma yok. Desenli bir kumaştan yapacaksanız eğer buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bittiğinde, diktiğinizde daha düzgün duracaktır. Bu pervaz parçasının bir ucundan başlıyorum ve köşelere geldiğimde iğne içerideyken çevire çevire dikmeye devam ediyorum. Böylece tek aşamada bir tarafı bitirmiş oldum.
Önde kalan paya, etek ucuna sürfilelerini yaptım. Kol ucunu ise bu şekilde çevire çevire yaptım dar olduğu için. Ben dışarıdan görünecek bir dikiş olsun istemedim. O yüzden bu aşamadan sonra her şeyi elde dikerek devam edeceğim. Görünmeyecek şekilde zemin renginin renginde bir ip kullanarak elde dikiyorum. Siz makinede de dikerek ilerleyebilirsiniz. Bu şekilde baş kısımdan batarak başladım dikmeye. Daha sonra çıktığım noktaya hep çok yakından batarak ilerliyorum. Aslında iki kumaşın arasındayken iğneyi ilerletmeye çalışıyorum. Giyip çıkarırken iç kısım da göründüğü için cekette içte de dikişin görünmemesini istedim. Bu dikişe başlamadan önce de ütüledim bu arada. Ütülerken özellikle içteki pervaz parçasının yine önden görünmediğini kontrol ettim. İçte kalan pervazları bir yere dikmedim aslında şu anda. O yüzden birkaç noktadan tutturacağım. Yine arkadan görünmeyecek şekilde elde dikiyorum. Böyle üç dört kere battım. Sonra düğümledim. Bu noktadan biraz daha kolun ortasına denk gelecek noktadan ve en uçtan tutturacağım. Her iki taraf için de ve öndekiler için de bunu yapıyorum. Son aşama olarak çıt çıtları dikeceğim. Benim elimde iki tane çıt çıt vardı evde. Bunları kullanacağım. Birincisini yakadan bir santim kadar aşağıya takıyorum. İkincisini ise ilk çıt çıttan bir on santim kadar aşağıya taktım. Açıp kapatırken ipin kopma ihtimali olduğu için dayanıklı olması açısından iki kat ip kullanarak diktim. Ve her bir deliğe altışar kere battım. Yine önden görünmeyecek şekilde dikmeye çalışıyorum. Dikmeyi bitirince sıkı bir şekilde düğüm de atıyorum. Şimdi karşısına denk gelen yeri işaretlemem gerekiyor. Çıt çıtın ucunu takıp kumaş nereye denk geliyor diye elimle şöyle hizalayıp çıt çıtı sıkıca tutarken açtım. Denk geldiği yeri kaydırmadan hemen dikmeye başladım. En son halinde yaka, iç kısım, kol ağzı, etek bu şekilde tertemiz görünmüş oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve faydalı bulmuşsunuzdur. Yaparsanız benimle fotoğraf paylaşmayı unutmayın. Ölçülerle ilgili olan çizimleri görsel olarak aşağıda da paylaşacağım. Açıklamalarda bulabilirsiniz. Yaparken takip etmek isterseniz oraya da bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.